Evet arkadaşlar, sis biraz dağıldı. Tekrardan dedim parça parça biraz çekim yapayım. Sis dağıldı ama yollar yine bozuk. Yavaş yavaş gidiyoruz. Çamur da çok fazla. Yükümüz de hafif. İnşallah çıkarız. Bakalım nasıl olacak. Ormanın içinden biraz çıktık şu anda. Bundan sonrası mera, çayır, açık alan. Az önceki koyunlar buraya geliyor işte. Gördüğünüz koyunlar. Buralarda artık Kasım Aralık ayına kadar buradalar. Evet, ulaşmaya çalıştığımız oba görünüyor. Bilmiyorum siz kameradan görebiliyor musunuz da. Sislerin arasında bir yerde. Hava da çiseliyor tabii. Buraya ne zaman gelsem lastiğim patlar. İnşallah bugün patlamasın. Yedek de yok. Değiştirecek bir şey de yok. Burası da çok çamur olmuş. Bu nedir ya? Oo. Kamyon batmış burada herhalde. Orman arabaları çok yolları bozuyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir kamyon geçmiş buradan. Belli. Ama yapacak bir şey yok. Herkes ekmeğinin peşinde. Buraya da kütüğü istiflemişler. Giderken şuradan aslında atsak biraz da götürsek. Tabii işin şakası yani. Böyle bir ihtimalimiz yok. Çok ağır cezası var arkadaşlar. Yerden böyle ormanın içinden çöp alıp da hani baltamı saplayacağım, şu sapı alayım götüreyim deseniz yasak yani. Acayip cezası var. Süpürge çalısı bile kesemiyoruz. Hani ormanın içinde yaşıyoruz ama inanın bize hiç zerre kadar faydası yok. Kışın kışlık yakacağımız odunu parayla alıyoruz arkadaşlar ormandan. Yani kimse inanmaz ama gerçek bu. Gidiyoruz orman işletme şefliğine. Diyoruz ki biz bu kış işte atıyorum beş ton odun istiyoruz. Hani biraz piyasanın altında veriyor ama bize bunu parayla satıyor. Hem de gidip kendimiz kesiyoruz. Kendi kestiğimiz ağaca devlete parasını yatırıyoruz. Ormanlar bizim sözde.
Ama bir yangın çıksa orman işletme şefi gelene kadar gidip biz söndürüyoruz o yangını. Tabii Antalya'da falan da gördünüz, halk daha çok şey yaptı yani, faaliyet gösterdi yangınlarda falan ama iş tabii ticarete döküldüğü için bir tane süpürge çalısı bile kesemiyorsun. Gerçi onlar da haklı. Şimdi bizim milletimiz aç gözlü abi. Kesin oradan kışlık odununuzu dese bizim millet vallahi ormanı komple keser. Keser yani, garanti. O yüzden kızıyoruz ama doğrusunu yapıyorlar. Sahip çıkmak lazım. Evet, burada da büyükbaş hayvanlarımız var. Ay maşallah. Sınırsız çayır, otlak, mera. Oh. Keyifsiz de vallahi billahi. Ayağınıza da taş değmiyor. Şimdi burada otlayan hayvanların etinin lezzeti bir başka oluyor arkadaşlar. Şimdi neden diyeceksiniz? Yemle samanla yetiştirilmiş bir hayvanla bu çayırlar hep kekik. Kekik var bunları bu çayırlarda. Bunları yediği zaman bu hayvanın ister istemez etine geçiyor, sütüne geçiyor. Yağından falan mesela çok aşırı derecede fark ediyor. Tabii şimdi mandıraya kapatıp hayvanı önüne yemi verip doyurmak kolay. İşine gücüne bakarsın. Burada yedi yirmi dört takip etmen gerekiyor. Çünkü burası orman. Kurt var, ayı var. Her türlü yaban hayvanı var. Takip etmesi biraz zor. Köpeğin olacak, ona bakacaksın. Yani biraz zahmetini çekeceksin. Tabii değeri de ona göre. Ona göre de değerini alacaksın. Zor işler arkadaş, zor. Zor ama yapılması gereken işler. Ülkenin değerini arttıran bunlar, üretim. Et, süt, tarım. Bunlar çok önemli. Her şeyi dışarıdan alarak hiçbir yere varamayız. Üretim yapmamız gerek. Herkesin şahsi olarak da elini taşın altına koyması gerek. Yani rahatım kaçacak gibisinden o işleri bırakalım bir tarafa. Herkes bir işin ucundan tutacak.
İnsanlar ne zor şartlarda yaşıyor. Bakın görüyorsunuz yani buraları. Ulaşım imkanları, zorluklar. Bir hasta olsanız buradan hastaneye ulaşımınız tam bir saat. Gerçi çok acil yaralanmalı falan bir kaza türü bir şey oldu mu helikopter geliyor ama yani onun da gelmesi yine bir saati bulur abi. Gel dayı savuşalım. Heh. Şimdi buradan mı sapacağım? Yok, burası değil. Burası değil. Obanın içinde yollar da örümcek ağası gibi. Herkes evinin önüne yol götürmüş. Belli bir düzen olmadığı için. Şimdi ana yol neresi? Parça yolu neresi? Tam çözemiyoruz. Aslında gideceğimiz yer buradan yakındı da çok çamur olduğu için biz başka bir yoldan gidiyoruz. Yolu biraz uzattık. Buradan aradılar, buradan gelemezsin diye. Farklı yollar deniyoruz mecbur. Ama genel olarak iyi şimdilik. Herhangi bir sıkıntı görmedik. Yükümüz de bir ton civarında falan boş sayılır. İşte iki üç ton falan olsaydı biraz çamurda faydası oluyor. Yük hafif olunca çekerlere yük fazla binmiyor. Bu sefer çok patinaja düşüyor. Bunu bu işi yapanlar daha iyi bilirler. Yapmak isteyenlerin de aklında bulunsun. Evet arkadaşlar, yaylamız bu şekilde. Yollarımız bu şekilde. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla gidiyoruz. Gideceğimiz yere varalım. Yükümüzü boşaltalım. Dönüşte yine görüşürüz.